Buyurun Sayın Bakanım.
Değerli konuklar, çok kıymetli basın mensupları, Mevlana Hazretlerinin düğün gecesi olarak ifade ettiği Hakka Vuslat'ın yedi yüz elli ikinci yıl dönümü atma, anma etkinliklerinin tanıtım ve duyuru toplantısı vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Vuslat'ın yedi yüz elli ikinci sene-i devriyesinde Hazreti Mevlana'yı rahmetle yad ediyorum. Değerli konuklar, Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Konya Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bu yılda hikmetleri ve düşünceleri ışığında Hazreti Mevlana'yı on bir gün sürecek meşkler, paneller, sergiler, söyleşiler, atölye çalışmaları, konserler, sema mukabelesi ve farklı etkinliklerle anmakla kalmayıp anlamaya da çalışacağız. Mevlana'nın yolunda gidenlerin bir hayat anlayışına dönüştürdüğü Mevlevilik kültürünün bizlere armağan ettiği değerler arasında kendine has adap ve erkanı, özel musikisi ve edebi külliyatı ile sema geleneği hiç şüphesiz benzersiz bir yere sahiptir. Türk kültürünü oluşturan ve besleyen birçok unsur gibi bu geleneğin ve mirasın korunması da bakanlığımızın başlıca sorumlulukları arasındadır. Bu çerçevede bakanlık olarak Mevlevi sema törenlerinin dünya ölçeğinde tanınması ve bu kültürün evrensel düzeyde bilinmesi için birçok çalışma gerçekleştirmekteyiz. Nitekim Dışişleri Bakanlığımız ile Kültür ve Turizm Bakanlığımızın yoğun girişimleri neticesinde Mevlevi Sema Mukabelesi UNESCO nezdinde insanlığın somut olmayan kültürel mirasının temsili listesine iki bin sekiz yılında ülkemiz adına kaydettirilmiştir. Değerli konuklar, Mevlana'yı anmanın yanında meselenin bir diğer önemli yanı da onu doğru anlamaktır. Ve aynı zamanda buna bağlı olarak da doğru anlatmaktır. İşte bu sebeple her yıl düzenli bir şekilde gerçekleştirdiğimiz anma etkinliklerinin yanında Mevlana'nın doğru ve anlaşılması ve doğru anlatılması çabasıyla da önemli çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Dünyanın dört bir yanından düzenlediğimiz etkinliklerle farklı milletlerden ve kültürlerden insanlara Mevlana düşüncesini ve felsefesini anlatıyoruz.
Onun eserlerinin yabancı dillere çevrilmesini sağlıyoruz. Size şunu çok açık bir şekilde ifade edebilirim ki, dünyanın çok farklı bölgelerinden bu alanla ilgili çok önemli geri dönüşler alıyoruz. Dönem dönem çalışma arkadaşlarımdan Anadolu erenleriyle ilgili yaptığımız çalışmaların nasıl karşılandığına dönük bilgiler alıyorum. Büyük bir gurur ve mutlulukla belirtmek isterim ki bugün geldiğimiz nokta itibarıyla dünyanın çok farklı ülkelerinde insanlar Anadolu erenlerimize karşı ciddi bir alaka içerisindeler. Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Ahmet Yesevi'nin sesleri çok farklı coğrafyalarda yankılanmaya başladı. Yüzyıllar öncesinden gelen ses, zaman, mekan ve kültür ayrımı gözetmeksizin insanların kalplerine dokunuyor. Anadolu'dan yükselen ışığın bugün birbirinden farklı kültürlerdeki toplulukların yaşamını aydınlattığını, ekilen tohumların filizlendiğini görüyoruz. Modern hayatın binbir zorluğu içerisinde ayakta kalmaya çalışanlar, Mevlana'nın, Yunus Emre'nin öğretileriyle hayata tutunuyorlar. Asırlar geçti, dünya bambaşka bir hale geldi. Zaman değişti ama Yunus'un, Hazreti Mevlana'nın asırlar önce kaleme aldığı eserler tesirini hiç ama hiç kaybetmedi. O ses bugün tüm dünyada karşılık buluyor. Gönüllere hayat bahşeden nefesi hala tazeliğini koruyor. Çünkü insanlık bugün her zamankinden daha çok, her zamankinden daha fazla onun merhamet ve muhabbet çağrısına ihtiyaç duyuyor. Zulmün, adaletsizliğin, bencilliğin kasıp kavurduğu bu çağ yangınının ateşini Mevlana gibi, Yunus gibi, Yesevi gibi manevi önderlerimizin barış ve kardeşlik çağrısına kulak vererek söndürebiliriz. İşte bu sebeple Anadolu erenlerinin evrensel mesajlarını anlamak ve kendimize rehber edinmek zorunda olduğumuzu unutmamalıyız. Bu sesin daha güçlü ve etkili şekilde yankılanması, Anadolu'da yakılan meşalenin aydınlığından daha fazla insanın nasiplenmesi için biz Hazreti Mevlana'yı anlamaya, anlatmaya, tanıtmaya devam edeceğiz. Değerli konuklar, bu kapsamda Bakanlığımız Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı topluluklarla Hazreti Mevlana'yı anma ve Şeb-i Arus törenleri başta olmak üzere Mevlana'nın eşsiz fikir dünyasını ve öğretisini, sevgi ve hoşgörüsünü yaymak, bu vesileyle milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek hedefleriyle faaliyetler yürütmekteyiz. Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenlerini bu yıl bir ilk olmak üzere altı Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü Mevlana'nın validesi Mümine Hatun'un Karaman'da Aktekke Camii'nde bulunan kabrinde Madair Mevlana etkinliğiyle başlatıyoruz.
Bu on bir günlük süre zarfında ziyaretçilerimizi günün erken vakitlerinden itibaren konserleri, mesnevi sohbetleri, sergi etkinlikleri ve Mevlevi yaşam biçimi ve tasavvuf yolunun özünü ifade eden sema mukabelesini aslına uygun ve kültürel mirasa yakışır bir icra düzeyiyle idrak edebilmek adına sayısız etkinlik bekliyor. Bu yıl çocuklarımıza yönelik etkinlikler de planladık. Minik misafirlerimizi Mesnevi'den seçilmiş birbirinden güzel hikayelerle buluşturacağız. Programın bir müstesna başlığı da yakın zamanda ebediyete irtihal eden Türk müziğinin abide şahsiyetlerinden kültür dünyamıza değerli eserler ve öğrenciler armağan eden Kutbun Nai merhum Niyazi Sayın hocamızın anısına düzenlediğimiz Ney Meşki etkinliğimizdir. Biliyorsunuz Konya'da düzenlenen bu etkinlik dünya kamuoyu tarafından da yakından takip ediliyor. Mevlana'nın felsefesi, öğretileri yüz binlerce insanı her yıl Konya'mıza çekiyor. Bu ilgi Şeb-i Arus zamanında daha da artıyor. Bizler de bu atmosferi daha iyi tanıtabilmek adına Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansımı da, ajansımızı da harekete geçirdik. T G A ile iki yüze yakın ülkede tanıtım faaliyetleri yürütüyoruz ve Go Türkiye platformu ile milyonlarca takipli, takipçimize ulaşabiliyoruz. Hazırlanan özel bir tanıtım filmi ile etkinliklerimizi tüm dünyaya duyuracağız. Bu yıla özel bir başka etkinliğimizi ise Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığımız aracılığıyla gerçekleştireceğiz. Alanındaki ilk ve en kapsamlı etkinlik olan Müzehhep Mesneviler sergisiyle yetmiş müzefe Mesnevi nüshası bir araya getirildi ve Aralık ayı içinde Rami Kütüphanemizde sergilenmeye başlanacak. Bu sergiyle ziyaretçilerimizin Mesnevi'nin yedi yüz yılı aşan yolculuğuna hattatlar ve müzehhipler tarafından ortaya konan nüshalarla tanıklık etmesini amaçlıyoruz. Etkinliklerimizde yer alan tüm sanat kurumlarımızı, seçkin sanatkarlarımızı ve değerli akademisyenlerimizi tebrik ediyor. Ayrıca Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay ve Konya Valimiz Sayın İbrahim Akın'a da değerli işbirliklerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. İçinde bulunduğumuz dönemde tüm dünyanın ihtiyaç duyduğu erdem, ilke ve değerleri anımsatmak adına tüm insanlığı refah, huzur ve saadete ulaştırmaya vesile olacak bu güzide değerleri yeniden hatırlamak üzere Vuslat'ın yedi yüz elli ikinci yılının hayır, güzellik ve mutluluklara vesile olmasını temenni ediyorum. Gönlün huzuru, gönül sahiplerinin huzurundadır. Hikmetinin örgütlediği Huzur Vakti temalı etkinliklerimizde buluşmaya, iyilik ve güzellikleri paylaşmaya bütün Mevlana dostlarını davet ediyor. Sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.